Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BULLS girişim sermayesinde bugün ilk gün güzel bir açılış yaptı. Direkt tavandan açtı zaten. Satılan lot miktarı da öyle çok bir lot e, satışı yapılmadı bugün. E, BIST yüz tarafına bakalım. BIST yüz tarafında da yatay bir şekilde açılış oldu. Birazcık borsada sakinlik var ama halka arz hisselerinde güzel bir performans görüyoruz. Enda Enerji yüzde altı, Vişne Madencilik tavan, Destek Finans Faktörün yüzde sekiz buçuk tavana gidiyor. Yine diğer halka arzda da artı şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim BULLS girişim sermayesinde. Tavanda altmış beş milyon yüz kırk üç bin lot var. Bir ara e, açıldıktan sonra yetmiş beş milyondu, onu da söyleyelim. Daha sonra altmış dokuz milyona, şu anda altmış beş milyona kadar geriledi. Burada e, işlem mi oldu? Hayır, herhangi bir işlem olmadı. Sadece lotlar iptal edildi. Tavana verilen alış emirleri bir miktar iptal edildi. Lotlar gerçekleşmeyince yatırımcılar burada iptal etmeyi tercih ettiler. Şimdi sadece bir milyon on sekiz bin lot satıldı. on üç milyon altı yüz kırk bin. Bir ilk gün için on üç milyon fazla mı? Değil. Ee, çok da fazla değil. Çünkü burada bireysel yatırımcılar beş bin beş yüz T L alınan bir halka arzda bence gayet rakam iyi görünüyor. Şimdi derinliğine tekrar baktığımızda on üç otuz sekize de yüz yirmi beş bin lot alış yazılmış. on üç, e, şuraya baktığımızda on üç otuza kadar toplam lotların miktarı altmış beş milyon sekiz yüz elli dört bin lotta alış yazılmış. Şu anda Meksa'nın alımlarını görüyorsunuz zaten. Satılan lotlar zaten e, gördüğünüz gibi üç yüz lotlar, üç yüz seksen iki, dört yüz elli yedi lotlar. Yani genelde bireysel yatırımcıların sattığı çok belli oluyor. Şimdi en çok alan kim? Marbaş almış iki yüz yirmi iki bin lot. Deniz yüz on bin lot almış. Dinamik yetmiş dört bin, Tera yetmiş dört bin, Kolendi yetmiş dört bin, Global yetmiş bir bin. Bunlar alanlar. Peki satan kim? Ziraat. Bireysel yatırımcıların en çok girdiği kurum. Vakıf yine bireysel yatırımcıların en çok girdiği kurum. İş, Halk Bankası, Oyak, Info. Şimdi burada garanti yok. Garantili zaten halka arza katılmamıştı gördüğünüz gibi. Evet, bireysel yatırımcılar yavaş yavaş burada satmaya başladı. E, alış tarafında bireysel yatırımcının alışı var mı? Görüyorsunuz alışlar sıfır. Bireysel yatırımcılar daha burada herhangi bir lot alamadı. Alışlar hep kolokasyon üzerinden gerçekleşen alışlar bunlar. Şöyle baktığımızda kurumsal taraftan da herhangi bir satış görünmüyor. Basu'ya bakalım. Basu on yedi elli sekiz, on yedi elli dokuz. on yedi elli sekizde beş yüz bin lot alış var. on yedi elli dokuzda ise yüz kırk yedi bin lot satış var tek kademede. on yedi elli yediye beş nokta beş milyonda alış yazılmış. Gördüğünüz gibi fiyat istikrarı kapsamında yapılan alım bu.
Toplamda da on kademede de sekiz nokta üç milyon lot alış, dört milyon lot da satış var. Şu anda on yedi elli dokuz, on yedi altmış oldu Balsu Gıda. Şöyle bakalım, A L B yedi yüz on iki bin lot almış. Marbaş beş yüz bin lot, A bir Kapital iki yüz altmış iki bin lot, Meksa iki yüz kırk sekiz bin lot almış. Satan kim? Info bir nokta altı milyon lot almış. Vakıf iki yüz doksan bin lot, Ziraat iki yüz otuz iki bin lot, Garanti iki yüz dört bin lot. Buradaki satışların, bugünkü satışların büyük bir çoğunluğunu Info yapmış tek başına. yüzde elli sekizini Info yapmış. Burada da zaten tahtayı bir miktar Info baskılıyor gibi görünüyor. Kalyon P V yüzde sıfır nokta yedi artı da bir milyon yedi yüz elli dört bin lot alıcılı, beş yüz otuz sekiz bin lot da satıcılı. Alan İş elli beş bin lot almış. Vakıf otuz dokuz bin, tacirler otuz sekiz bin lot. Satan da Philips satmış kırk dört bin lot, Ziraat otuz bir bin, Yatırım Finansman otuz bin lot satmış Kalyon P V'de. Şimdi gelelim Ende'ye. Ende'de yüzde altı nokta birlik bir prim var. beş yüz altmış beş bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot da satıcılı. Ha şunu da söyleyeyim, hisse hala da halka arz fiyatının altında. En çok alan Garanti iki yüz bin lot almış. İş Bankası yüz yirmi dokuz bin lot. T E B yüz on bir bin lot almış. Satan kim? Tacirler iki yüz on iki bin lot. Halk Bankası yüz otuz beş bin lot. Midas'ta yetmiş beş bin lot almış. Şimdi Vişne Madenciliğe bakalım. Burada tavan. Tavanda bir milyon yedi yüz yirmi altı bin lot var. altmış üç kırk sekize kadar bir milyon sekiz yüz kırk beş bin lotta alış yazılmış. Marbaş iki yüz otuz sekiz bin lot almış. Bankof seksen sekiz bin lot. A bir Kapital altmış yedi bin lot almış. Satan kim? Şeker yüz seksen üç bin lot. Meksa yüz beş bin lot. Vakıf doksan dokuz bin. Halk Bankası kırk altı bin lot satmış Vişne Madencilik'te. Destek Finans Faktörü yani şaka gibi yüz sekiz lirada görüldü. Zaten yüz sekiz lirada bir otuz bin lot satış yazılmış. yüz yedi ellide şu anda. yüzde yüzün üzerinde, hatta yüzde yüz on oldu sanırım. Destek Finans Faktörü'ndeki performans, yani kimsenin burun kıvırıp bakmadığı bir halka arz yüzde yüz on gibi bir performansla karşılaştık. Gerçekten tahtacısını alkışlamak lazım. Muazzam bir performans gösterdi. En çok alan Bankof almış dört yüz on üç bin lot, Info altmış sekiz bin, Deniz altmış sekiz bin lot almış. Satan kim? Vakıf satmış yüz altmış dört bin lot, Yapı Kredi seksen üç bin lot, A bir Kapital yetmiş bin, Tera elli iki bin, Yatırım Finansman otuz dokuz bin lot satmış Destek Finans tarafında. Bigen'e bakalım. Yatay negatif, bir milyon yedi yüz bin lot alıcılı, iki nokta altı milyon lot da satıcılı. İş Bankası iki yüz altmış beş bin lot, Vakıf yüz kırk iki bin lot almış. Satan Ziraat yüz yetmiş bin lot, Meksa'da yüz altmış altı bin lot satmış. Serenit Granit'e bakalım. on seksen beş fiyat, dört nokta dokuz milyon lot alıcılı, iki nokta dört milyon lot da satıcılı. Garanti dört yüz sekiz bin lot almış. İş Bankası üç yüz elli bin lot almış. Satan Meksa yedi yüz doksan iki bin lot, T E B de altı yüz doksan altı bin lot satmış burada. Mopaş'a bakalım. yüzde bir nokta yedi eksi de bir milyon yüz yetmiş üç bin lot alıcılı, hatta yüz doksan bin lot oldu.
altı yüz doksan bin lotta satıcılı. Akbank doksan üç bin lot, Marbaş yetmiş altı bin lot alırken Info dört yüz on dört bin lot, Tera'da yetmiş beş bin lot satmış. Akfen İnşaat beş yüz bin lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot da satıcılı. Meksa yüz on bin lot almış, Vakıf yüz altmış iki bin lot satmış. Ege Yapı'ya bakalım. dört yüz doksan dört bin lot alıcılı, altı yüz bin lot satıcılı. Bankof yüz on altı bin lot, Ahlatçı otuz bin lot alırken satan A bir Kapital kırk yedi bin lot, Garanti otuz altı bin lot satmış. Armada Gıda'ya bakalım. Armada Gıda'da da yüz bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş bin lot satıcılı. Ziraat yirmi bir bin lot almış. Bankof otuz beş bin lot satmış. Bu arada tekrardan Bulsa ve Balsu'ya bir daha bir bakacağım. Ve diğer tavanlar olan hisseleri de kontrol edeceğim. Sümer Varlık yüz doksan yedi bin lot alıcılı, iki yüz altmış altı bin lot satıcılı. Marbaş altmış dokuz bin, Tri elli dokuz bin lot alırken Bankof yüz otuz iki bin lot, Info'da yüz yedi bin lot satmış. Çağdaş Cam'a bakalım. yüz otuz beş bin lot alıcılı, altı yüz yirmi yedi bin lot satıcılı. Vakıf doksan üç bin lot almış. İş Bankası yüz iki bin lot satmış. Şöyle hareketli olanlara bir bakalım. Bir hareket var mı hareketli olan hisselerde? Çok öyle de hareketli olan bir hissede göremiyoruz. D C D Trading dün tavana yakın bir hareket vardı. Şu an devre kesmiş. Info yüz otuz altı bin lot, İş Bankası doksan bin lot almış. Satan Bankof altı yüz yetmiş sekiz bin lot satmış. Burada zaten Bankof'ta devreyi kestirmiş hisse. Bulsa bakalım. Bulsa altmış dört bin üç yüz kırk beş lot var gördüğünüz gibi. on üç otuza kadar altmış beş bin yüz seksen lot var. İşlem hacmi bir milyon elli altı bin lot. on dört milyon yüz kırk iki bin lotta işlem hacmi yapmış. Şu an en son Max alıyordu. Hala Mexa'nın alımlarını görebiliyorsunuz. Yani genelde o lotlar bir lotta dört yüz elli altı lot arasında, onu söyleyelim. Öyle yüksek kurumsaldan bir satış görünmüyor. Balsu elli sekiz elli dokuz. elli dokuzda iki yüz kırk iki bin lot var. Alnus'un satışları var orada. Yani Info'da satıyor orada. Info'dan sonra Alnus tarafında bir satış var mı? Yüklü satış. Şöyle çok da yüksek bir satışta yokmuş. Vakıf satmış iki yüz doksan beş bin lot. Gördüğünüz gibi. Destek Finans'a bakalım. yüz yedi yirmi, dört yüz yirmi bin lot alıcılı, iki yüz seksen bin lot satıcılı. Bankof dört yüz on iki bin lot almış. Vakıf yüz altmış iki bin lot satmış. Vişne Madenciliğe bakalım. Burada da bir milyon yedi yüz yirmi dört bin lot duruyor. Burada altmış üç kırk sekize kadar bir milyon sekiz yüz kırk üç bin lot alış yazılmış. Evet, halka arz hisseleri gün ortasında yine beraber olacağız. Bakacağız. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.